Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlerle birlikte Temmuz eleme mücadelesinden nasıl üç yıldız alınır onu göstereceğim. Birazcık geç kaldım, farkındayım. İlk Temmuz eleme mücadelesi e, piyasaya çıktığında diyelim arkadaşlar, iş yerinde çalışıyordum. Akşamına da videoyu yetiştiremedim. Sonradan dedim ki yükleme yapmayayım. Fakat baktım yorumlarda çok fazla istek var. Bir de benden görün dedim. Nasıl üç yıldız alınır? Zaten çoğunuz üçlemişsinizdir diye düşünüyorum. Like atarsanız çok mutlu olurum. Destekleriniz benim için önemli. Bir de abone olmayan arkadaşlarımız lütfen kanalımıza abone olsunlar. Şimdi Temmuz eleme mücadelesinin yanında bir de zaten parti büyücüsü etkinliği var arkadaşlar. Onu da yapmayı ihmal etmeyiniz. Şimdi hemen girelim saldırımıza. Bakalım nasıl bir taktik yapacağız. Yalan yok, çok fazla deneme yaptım. Önden tazı attım, arkadan zeplin gönderdim. Ee, sağ taraftaki kartal topunun kutucuğuna gönderdim. Belediyeye gönderdim, kaya saçara gönderdim. Alt tarafa gönderdim. Artık tuzakların yerini çözdüm arkadaşlar. Sonrasında da kendi çapımda bir taktik yaptım. Bazen üç yıldız alıyorum, bazen üç yıldız alamıyorum. Bunu da söyleyeyim. Sizlerle birlikte deneyeceğiz yani. Şimdi şöyle bir saldırı yapıyorum. En mantıklı nokta şu taraf diye düşünüyorum. Buradaki kartal topunu almanız mühim arkadaşlar. Bir de burada dikkat etmeniz gereken klan kalesinden tazının çıkması. Bakın saldırı yaptınız. Eğer ki tazı çıkmazsa saldırıyı devam ettirmeyin. Direkt çıkın, sonra tekrar deneyin arkadaşlar. Bunu söylüyorum. Şimdi şuradan Zeppelin'i gönderip iki tane balonu da arkadan yolluyorsunuz. Zaten önden Zeppelin tanklıyor. Arka taraftakiler sadece e, okçu kulelerini indiriyor gördüğünüz gibi. Tazıyı da çıkarttık. Burada görünmezlik büyülerinin zamanlaması çok önemli. Ve şöyle de bir bilgi vereyim. Buradan bir adet görünmezlik büyünüzü arttırabilirseniz gerçekten çok güzel olur. Kraliyet şampiyonu için kullanırsınız. Evet, tazıya da hasar bırakmaya devam ediyoruz. Şimdi şuradan dal kavuklarımızı atalım. O taraf bir temizleniyor. Geliyorsunuz sinsi goblinlerinizle şuraları temizliyorsunuz. Şuradan bir bebek ejder atıyorum ve e, iki tane önden buz golem, barbar kral ve kraliçe takviyesi geldi. Süper duvar kırıcıyı da attınız. Baktınız burada barbar krala tekli cehennem odaklandı. Hemen bir tane dondurmanızı feda edin ve kullanın. Barbar kralın özelliğini de basın. Tekli cehennem yanındaki küçük barbarları etkilesin. Tazıyı indirdiğimize göre şöyle bir büyücü buraya bırakın. Şuraya iki tane okçu bırakın. Şuradan da bir balon bırakacağım ama beklemedeyim. Çünkü orada savunmalar var. Balonu direkt indirir. Evet, belediye binasını alıyoruz. Bir de kraliyet şampiyonumuz var gördüğünüz gibi. Şuradan cehennem ejderhasının bir tanesini atıyorum. Sonra da hemen peşine şöyle yığdım. Koruyucuyu gönderdim. Balonlarımı bırakıyorum. Daha sonrasında tazı ve kelle avcıları. Burada koruyucunun özelliği çok önemli. Koruyucunun özelliğinin içerisinden E, kelle avcıları çıkmadan hızlı bir şekilde kullanın ve koşu yoluna doğru bir tane de klon büyüsü atıyorsunuz ve orada balonlarınız canlanıyor. Arkadan gönderdim kraliyeti ve zaman kaybetmeden temizlik askerlerini bırakıyorum. Şurada bir görünmezlik attım arkadaşlar. Balonlar görünmez hale büründü ve kaya saçarı donduruyorum. Kaya saçar donduruldu. Çoklu cehennem indirilmeye doğru giderken hemen bir dondurma daha rakip kaya saçara gönderdim. Arka taraftan gelen kraliyet şampiyonumuz var. Süper duvar kırıcımızı şuradan gönderdim. Bakalım üç yıldız olmadı gibi duruyor. Özelliğini bastım. Kaya saçarı indirdik. Tekli cehennem kulesini indirdik. Güzel. Rakip barbar kral bizi temizleyecektir. Şimdi burada bizim elimizde koruyucumuz var. Cehennem ejderimiz var. Bir de e, baykuşumuz var. Eğer ki hava savunması inerse süreden patlamadığımız takdirde üç yıldızı alırız diyecektim. Ve cehennem ejderi süpersin. E, indirdi. Rakip barbar kralla uğraşıyoruz. X yayı da iniyor. Süreden galiba patlamadık diye düşünüyorum. Barbar kralın inmesi gerekli artık. Çok zaman kaybettirdi bize. Ama Allah'tan koruyucu beynini kullandı. Sağ tarafa gitti. Köyde başka kalan bir şey yok. E, süreden patlayacağız mı bakalım. doksan dokuz olabilir görüntüsü var. Ama olmayacaktır. Ya bizim çocuklar halleder arkadaşlar. Aynen öyle. üç yıldızı kopardık tek seferde. Tekrar bir deneyelim isterseniz. Aynı şeyi yapabileceğiz mi? Bir üç yıldız daha alabileceğiz mi? Vallahi ben daha demin alamayız e, pozisyonuna geldim. Son tarafta çünkü balonumuz kalmadı. Ordu zorluyor, bakmayın. Şimdi Zeppelin'i gönderdim. Balonlarımızı bakın arkadan bırakıyorum. Öfke büyüsü elimde. Tam yolladığım noktaya dikkat edin. Görünmezliği de bıraktım. Görünmezlik bir tık geç kalmış olabilir. Ama kalmadık gibi. Evet. Tazıyı da çıkarttık. Devam ediyorum o yüzden. Hemen bir görünmezlik de attım. İki tane kaldı. Şuraya hadi bir tane daha atalım. Atmayacaktım aslında da. Attım. Büyücü kulesini de alalım. Çok güzel. Şöyle Dalkavuk temizliğini yolluyorum abi. Şuradan bir bebek ejder attım. Sinsi goblinlerimizi devreye sokalım. Okçularımızı atalım. Önden iki buz golem, bir barbar kral ve kraliçeyi attıktan sonra duvarımızı da parçaladım. Şimdi beklemeye devam ki. Şurada bir özellik kullanalım. Dondurmanın tekini harcadım. Barbar kral ölmesin diye. Barbar kralın özelliğini bastık. O taraf yine aynı şekilde temizleniyor. Ama bir problem var. Şuradaki okçu kulesi. Oradan bir süper duvar kırıcı atıp hasar bırakmak istedim. Başaramadım. Orayı alırız ya. Bir şekilde alacağız artık. Saldırıyı da yavaştan başlatıyorum. Şuradan büyücü atmayı unuttuk. Kimse söylemiyor.
Aşk olsun. Kraliçe dön lan okçu kulesine. Şu belediyenin zehrini yemesen daha tatlı olacak. Ee, hemen şuradan saldırıyı başlattım. Balonlarımızı şöyle gönderdim bu sefer. Kraliçe özelliği. Kelle avcıları da geldi. Ulan kraliyeti de attım gitti ya. Koruyucu özelliğini bastım. Klon büyüsüyle tazıyı iki tane yaptım arkadaşlar. Vallahi hiç beklemiyordum ha. Şuradan dal kavukları yığıyorum. Şimdi birazcık hızlanın. Balonları e, şey yapamamamız kötü oldu, bakmayın. Klona sokamamamız kötü oldu. Bu sefer sanki olmayacak gibi bir görüntü var. Bakalım. Şimdi şurayı mı donduralım? Aynen. Şöyle arkayı dondurdum. Kaya saçarlı noktayı. Elimizde bir adet görünmezliğimiz var. Onu da şurada kullandım. Kraliyeti görünmez yaptım. Kraliyet orada barbar kral çok problem yaratıyor ya. Evet, özelliğini bastım. Hava savunması ineydi daha tatlı olurdu. Tekli cehennem kulesi bizi mahvedecek bu sefer. Yine çok e, güzel ilerledik ama başaramadık arkadaşlar. Bu sefer olmadı. Son bir kez daha deneyeceğim ya. Aynen, son bir kez daha deneyeceğim. Şöyle savaşı bitir dedim. Bu sefer daha farklı bir hamle yapacağım. Bakalım kraliyeti daha farklı kullanmayı deneyeceğim. Şimdi şuradan gönderdim. Bir balon bir balon yaptım. Öfkeyi şurada atıyorum. Görünmezliği de şurada attım. Tamamdır. Başlangıçta çok şükür bir sıkıntı yaşamıyoruz. Heh, güzel. Şu rakip kraliyeti de indirelim derken indiremememiz kaç puan? Şurada bir daha kullandım. Bu sefer indirdik galiba. Yine özelliğin içerisine girdi ya. Son bir taneyi harcamayacağım. Elimde tutuyorum. Dal kavukları yolladım. Şuradan bir büyücü atacağım. Sinsi goblinlerimize gelelim. Şurayı sinsileyelim abi. Şuradan buz golem bıraktım. Bu sefer bakalım barbar kral ve kraliçe geldi. Şöyle bir duvar kırıcı attım. Kraliyeti gönderdim. Buradan gönderdim ve bu sefer dondurmayı kullanmayacağım arkadaşlar. Şöyle bir buz golem takviyesi daha attım. Koca öküze tanklanırsa daha mutlu olurum. Tekli cehennem kulesi orada bizim kraliyete odaklandı. Barbar kral dışarıda, özelliğini bastım. O taraf temizlendi. Belediye binasını indirirken bakalım neler olacak. Şurada da bir zehir büyüsü atıyorum. Şuraya da bebek ejder attım. Belediyenin oradaki zehri gerçekten büyük bir etki yaratıyor. Şöyle gönderdim. Bu sefer o taraftan yolladım ama tazıyı galiba içerisine alamayacağız. Şöyle gönderelim. Kelle avcılarını yolladım. Barbar kralın özelliği geldi. Koruyucunun özelliğini bastım. Bu sefer barbar kralı da etkisi altına aldık arkadaşlar. Şöyle bir duvar kırıcı atalım. Şu kenarları bir temizleyelim. Klon büyüsü atıyorum. Şurada balonlara yetişmedik mi ya yine? Yetişmemişiz. Şurayı bir donduralım.
Aynen öyle. Kraliçe de hayatta. Bu sefer kraliçeyi de hayatta tuttuk. O güzel oldu. Bir dondurma daha geliyor. Bakın her şekli farklı bir e, etaba büründü. Görünmezlik attım abi şurada. Kraliçeyi falan görünmez yaptım. Güzel gidiyoruz. Bu sefer güzel gidiyoruz. Olacak gibi. Şurayı dondurdum. Tekli cehennemi. Balonlar hayatta. Rakip kraliyeti de öldürseymişiz çok farklı olacakmış ha. Aynen. Şurayı dal kavuklayalım. Balonlar hayatta. Galiba üç yıldızı kurtardık ya. Ee, bakalım ama daha kraliçe var. Abi kraliçe hadi bir ulaş artık be. Canımız çıktı sen ulaşacaksın diye. Patlarsak bu sefer süreden patlayabiliriz. Aynen. Şurada da kraliçenin özelliğini kullandım. Biraz daha erken basabilirmişiz ama galiba anam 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 klan kalesi var şurada. Klan kalesine kraliçe gitti. Altta bebek ejderimiz var. Koruyucu dön şuraya. Abi dönün. Bir şeyler yapın. Burayla uğraşıyoruz. Dal kavuklar var. Süreyi yedik mi? Çok heyecan dorukta gidiyoruz. Büyücü de destek attı. doksan dokuz olmasın be. Olmasın be doksan dokuz. <laughs> Altın toplayıcının milim canı kaldı. Bu sefer de doksan dokuz oldu. Tamam, yapacak bir şey yok. Mantığını anladınız arkadaşlar. Askerleri yığarken orada bir e, kendi şeyinize kalmış. Dondurmalar, görünmezlikler ama dediğim taktiği uygularsanız işinize yarayacaktır. Klan Kalesi'ne dikkat ediyoruz? Klan Kalesi'nden tazının kesin çıkmış olması lazım. Bir tane görünmezlik arttırırsanız muhteşem olur. Onun dışında da kahramanlarla belediye alıp Zeppelin'le kartal topun orayı temizleyip sonrasında da ejder binicilerini yığıyorsunuz. üç saldırının birinde üç yıldız oluyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakınız. Aslında ordum çıksaydı bir tane de efsanelik saldırısı yapmayı planlıyordum ama ordum hazır değil. Ee, yapacak da bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.